Trabzon Beşikdüzü ilçemizdeyiz. Beşikdüzü ilçemiz üniversite, 4 yıllık üniversite ve adliye istiyor. Bu konuyla ilgili bugün Beşikdüzü'nde bir yürüyüş var saat 12'de ve saat 1'de Muhtarlar Derneği, muhtarlar 30 kaç muhtarımız?
34 mahalle muhtarı.
34 mahalle muhtarının bir basın açıklaması olacak ve Muhtarlar Derneği, Beşikdüzü Muhtarlar Derneği Şube Yönetim Kurulu üyesi ve radyo televizyon programcısı Beşikdüzü Denizli Mahallesi muhtarımız Sayın Yusuf Keleş'ten bu konuyla ilgili bilgi almak istiyoruz.
Öncelikle Kebir Medya'ya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamlı günümüze gelerek ziyaret ettiniz ve destek sağladınız. Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi şu anda Beşikdüzü Muhtarlar Derneğimizin 34 tane mahalle muhtarımızın düzenlemiş olduğu Beşikdüzü ilçemizde bir imza kampanyası başlattık. Bunun duyurularını haftalar önce yaptık ve bugün de sonucunu alıyoruz. Şu anda Beşikdüzü ilçemizde Çakmak Camii önünde kampanyamız devam ediyor. Amacımız, ilçemizde bir hapishane var, cezaevi var ama maalesef ilçemizde adliye yok.
Evet.
Bu çok kötü bir örnek ve çok kötü bir ayıp. Daha önce ilçemizde adliye vardı. Siyasi olaylardan dolayı veya başka durumlardan dolayı ilçemizden alındı, başka bir tarafa getirildi. Şimdi Beşikdüzü'müz 34 tane mahallesi var ve bu mahallede yaşayan vatandaşlarımızın adli işlemleri oluyor, mahkemeleri oluyor, icraları oluyor. Başka ilçeye gitmek zorunda kalıyor. Biz bunu Muhtarlar Derneği olarak sesimizi duyurmak istedik ve bugün de bu faaliyete başladık. Evet, amacımız 4 yıllık fakültenin buraya getirilmesi, ayrıca da adliyemizi tekrar buraya kazandırılması. Bu konuda imza kampanyasını başlattık. İmzaları toplayacağız. Daha sonra 30 mahalle muhtarıyla beraber, toplu imzalarla beraber Adalet Bakanlığı'na gideceğiz. Konuyu duyarlı olan vatandaşlarımıza buradan ben bir kez daha teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız her defasında muhtarlar benim en yakın meslek arkadaşlarım der ve hitap ederler. Biz de ona buradan selamlar ve saygılar sunuyoruz. Kendilerinden bu konuya duyarlı olmalarını istiyoruz. Ve Beşikdüzü'müzde daha önceden alınan adliyenin tekrar kazandırılmasını dile getirmesini istiyoruz. İlçesinde cezaevi olup da adliyesi olmayan tek ilçe Beşikdüzü.
Peki yeteri kadar imza kaçtan gidiyor imza sayısı?
Yani şu anda bayağı var.
10 bin küsür demişti.
Hedefimiz evet, onun da üzerine çıkmak şu anda ki olur. Birazdan miting yürüyüşümüz burada başlayacak ve saat 11'de dernek başkanımız ve bizler burada bir basın açıklaması yapacağız Aydın Bey.
Üniversite için hazır mı?
Üniversitemiz tamamen hazır. İki tane kampüsümüz var bizim. Yurdumuz var burada. Alanımız da çok geniş. Burada meslek okullarımız var ama biz buraya bir 4 yıllık fakülte veya 4 yıllık bir bölümü olan bir fakülte istiyoruz. Yani Beşikdüzü yerine beraber buna müsait. Doğası var, denizi var, mavisi var. Aynı zamanda Beşikdüzü bir eğitim ve kültür yuvası, irfan yuvası. Öğretmen okulunun burada olması yıllarca Beşiktaş adını hep gündemde tuttu. O yüzden fakültenin burada olmasını istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz size. Hayırlısı olsun diyoruz.